Herkese merhaba. Program başladı. Biz bugün programda sanattan ve yemekten konuşacağız ama öyle bildiğiniz sanattan ve bildiğiniz yemekten konuşmayacağız. Hepsi özel, hepsi güzel. Program konuklarımız kimlerdir? Program konuklarımız sanat adına konuşmak üzere burada olan Sayın Simla Uğur, ressam, aynı zamanda bir sanat galerisi işletmecisi, sahibi denmez, sanat galerisi danışmanı. O da denmez, bir sanat galerisi.
Evet. Yani sanat galerisi.
Bilemedik değil mi? Çünkü sanatın ticareti olmadığı için o kadar böyle ad bulamadık ki.
Kesinlikle ya. O orada çok sıkıntılar oluşuyor.
Evet, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
<laughs> İfade alma. Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız?
Çok iyiyiz. Çok e, güzel e, projelerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Bunun keyfini yaşıyoruz. Evet.
Keyfini yaşıyorsunuz ve anlatacaksınız.
Evet. Evet.
Bir diğer konuğumuz yine ressam Sayın Rıdvan Özgür. Aynı zamanda Simla Hanım'la birlikte de yol alan yol arkadaşlarından birisi. Size de hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Ee, sağ olun, gayet iyiyiz. Ee, bizi buraya tekrar konuk ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.
Kırmayıp geldiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Çünkü devamlılığı olan projeleri üreten kişilerin mutlaka onları sevgili izleyicilerimizle buluşturması gönlümüzden geçen. Sayın Murat Pazarcık, seramik sanatçısı, size de hoş geldiniz diyoruz. Siz de yine bu üçlü ya da ikiliyle birlikte hareket eden, onun dışında da çalışmaları olan isimlersiniz, öyle değil mi?
Hoş bulduk efendim. Evet efendim.
Nasılsınız?
İyiyiz efendim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. E, Simla Uğur dedik, e, ressam dedik. Simla Hanım, e, sosyal sorumluluk çerçevesinde sanat adına yaptıklarınızı bir parçada anlatın istiyorum. Çünkü çok önemli ve değerli e, görseller eşliğinde.
Ee, teşekkür ederim. Ee, şimdi sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ile ilgili e, projeler e, hazırlamıştık. Fakat bu Özgecan olayı e, çıkınca e, daha acil bir durum planı yaptık ve kadına şiddeti ön plana aldık.
Hı hı. Evet.
E, bu tabii ki kadın konularından en ağırı e, şiddet. E, bunu ön plana alıp bununla ilgili e, sergilerimizi e, yapmak e, üzere yola çıktık. E, burada da ilginç bir durumla karşılaştık. Şöyle, dünya çizerlerinden e, oluşan, elli tane dünya çizerlerinden oluşan e, bir e, kurgusal şiddet görmüş fotoğraflardan oluşan bir sergi e, düzenledik. Bu, e, daha doğrusu bu Don Quixote dergisinin e, çıkarıcısı, yani Don Quixote dergisini çıkartan çizer Erdoğan Karayel'in koleksiyonundan alındı.
Hı hı.
E, buradaki durum şu, e, bu elli sanatçı, çizer e, erkek. E, Kadına Şiddete Hayır ve Empati Sergisi. Adı, serginin adı bu.
Evet.
E, bu anlamda da e, empati kurmak, şiddete maruz kalan e, her canlı kim olursa olsun, kadın olsun, erkek olsun, işte veya e, diğer canlılar olsun, aslında şiddetin e, bu, bu olağanlaştırıldığı günümüzde e, buna e, sanatçı duyarlılığıyla yaklaşmak istedik.
Hı hı.
Bu anlamda bir sergi yaptık ama serginin sadece e, fiziksel şiddeti içermesi değil, e, aynı zamanda fiziksel şiddetin dışında da gözükmeyen e, şiddetler vardır. İş yerlerindeki mobbingler gibi, e, efendim e, toplumumuzdaki E, töre cinayetleri, işte bunların olağanlaştırılması, magazinselleştirilmesi e, ve yani bu algı üzerinden gidilmesi konusunda ciddi sıkıntılarımız vardı.
Evet.
Bu sıkıntıları da, yani bunları ifade etmenin bir yolu da e, dedik ki bir canlı performans yapalım. Bu canlı performansı da bir, <laughs> biraz e, bir nebze yapabildiysem ben gerçekleştirmeye çalıştım. Burada da şunu anlatmaya çalışıyoruz. Aslında altyapıda fiziksel şiddetin, şiddet aslında şiddetin en uç noktası, gözüken noktası, gözükmeyen noktasını vurgulamak istedik.
Hı hı.
Burada da köleleştirilmiş, yani sistemin köleleştirildiği bir düzene vurgu yapmak açısından da bir performans sergiledik. Bu konsepte oluşan bir ilginç bir sergimiz oldu. Hem eylemsel bir sergi oldu işin açıkçası.
E, görseller de onu gösteriyor.
Evet, ciddi ciddi eylem içeren ama aynı zamanda bir o kadar da sergi konsepti de olan ilginç bir sergimiz oldu.
Evet, evet. Hı hı. Evet. Şimdi öyle güzel bir şey söylediniz ki özellikle şiddet algısıyla ilgili.
Evet. Kesin.
Maalesef şiddet dendiğinde algı bir nebzecik olsa değişse de hastanelik olmadan şiddet gördüğünü ifade etmiyor kadınlar.
Hı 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 hı.
Yani kocamdır bir tane tokat atar da işte bir tane kötü söz söyler de, oysa şiddetin hem sözel hem fiziksel olanını iyi algılamak ve ona göre durumumuzu yönlendirmek gerekiyor. Siz buna ne diyorsunuz Rıdvan Bey?
Yani şimdi e, bu e, kadının üzerindeki e, şiddet üzerinden yola çıktık ama hani e, bu toplumumuzun e, sadece bizim toplumumuzda da değil aslında dünyada da çok fazla örnekleri var.
Maalesef.
Bu kadına yönelik istismar, e, cinsel ayrımcılık e, olsun, e, kadına yönelik şiddet olsun her zaman göz önünde bulunan şeyler. Biz e, bu sergiyle, e, serginin konsepti olan empatik yaklaşımla aslında e, daha güzel e, bir şekilde anlatabileceğimizi düşündük. Çünkü e, sorunları bazen e, hiçbir şekilde eğitimle şeyle çözemeyiz. Ancak karşımızdakini algılayabildiğimiz oranda onun duygularını, onun hislerini e, kendimizde hissettiğimiz zaman e, ancak e, bazı şeylerin çözüme ulaşabileceğini düşünüyoruz ve bu e, em, e, sergideki e, erkek e, karikatürist e, sanatçıların kendi fotoğraflarında uyguladıkları e, şiddet görmüş hallerinin e, yansımaları aslında empatik bir yaklaşım ve e, bir e, noktada E, onun kadınlarımızın yerine koyuyoruz aslında orada.
Peki, e, sizin de görüş ve düşüncelerinizi merak
De bununla ilgili çalışmalara da devam edeceğiz.
devam edeceksiniz. Sadece sekiz Mart günü ve haftasıyla sınırlı kalmayacak tabii ki.
Tabii ki.
Peki, önemli bir şey söyledi ve dedi ki son günlerde daha da çok arttı. Bunun iki ucu var. Sürekli gündeme getirildiği için arttığı söyleniyor ya da biraz daha algı yönetiminde geride kaldığımız için arttığı söyleniyor. Siz bir sanatçı olarak ne diyeceksiniz buna?
Yok, gündeme getirildiği için olduğuna inanmıyorum ben. E, ama gündeme getirmenin farklı biçimleri var.
Hı hı.
Yanlış gündeme getirilme e, söz konusu. Şimdi burada e, bakın gündeme getirirsiniz, konuya dikkat çekersiniz, tam on ikiden vurursunuz, e, şiddetin olumsuz bir şey olduğunu vurgularsınız.
Hı hı.
E, bu e, eyvallah ama bir de magazinselleştirilmiş e, bir e, içi boşaltılmış şiddet algısı yaratılıyor.
Hı hı.
Esas işte çarpık bir şekilde gündeme getirmek e, bunu tetikliyor olabilir.
Evet.
Ya benim e, kısacası tespitim bu konuda bu. E, neden çarpık bir şekilde? Dikkat ederseniz dizilere bakın, şeylere bakın. Hep sürekli daha fazla şiddet içeren e, ne ön plana çıkarma gayreti var.
Hı hı.
Bu da e, aslında sistematik bir politikanın ürünü diye düşünüyorum ben ve e, aynen Aynen ve ne kadar çok şiddet varsa o kadar çok reyting alan programlar oluşmaya başladı.
Oturup bir güzel de seyrediyoruz önümüzdeki hafta kim kimi öldürecek diye. Ne acı. Hı hı.
Ha, buradaki e, algı, yani şiddetin doğru algı, algılatılması, olumsuz bir şey olgula, algılatılması yerine tam tersine şiddeti olağanlaştırılmış bir algı üzerinden yönlendiriliyor politikalar. Bu politikalar böyle yönlendirildiğince de tabii ki doğal olarak artışlar yükseliyor. Zaten diyorlar ki e, yani zaten üç gün yatarım çıkarım ne olacak veya işte e, zaten salı veriliyorlar vesaire. E, tecavüzcüsüyle evlendirilen e, bir e, yapılanmayı e, devlet destekliyorsa, e, düşünebiliyor musunuz? Bir yasayla bu destekleniyorsa eğer, hani e, ondan sonra işte efendim ne yapalım o saatte dışarı çıkmasaydı algısı e, pompalanıp destekleniyorsa, e, doğal olarak gündeme böyle getiriliyorsa bu olay, e, tabii ki e, bu fazlalaşacaktır. Ama gündeme böyle değil de eleştirel bir bakış açısıyla ve bunun olma...
Ve özellikle sanatçı bakış açısıyla.
Kesinlikle sanatçı ve bakış açısıyla ve kadının isterse saat gece sabahın beşi de olsa dördü de olsa e, tek başına çıkma özgürlüğü vardır. O da bir bireydir. Çünkü birey e, diğer türlü birey olarak algılanmayan kadın ne oluyor? İşte ya oğluyla çıkmak zorunda ya e, babasıyla ya kocasıyla falan filan. Yani ne demek?
E ya yoksa, hiçbiri yoksa da ve gitmek ihtiyacı duyuyorsa?
Birey yani ya yoksa yani ve bir bireyse evet bir yere gidecek, bir işi var. Bir, e, siz televizyoncusunuz biliyorsunuz, dizi çekimleri, televizyon çekimlerinden sonra gecenin sabahın dördünde beşinde e, yola çıkan bir sürü kadın var. E, e, bunlara potansiyel e, şey gözüyle mi bakılacak? Yani bu öyle bile olsa Yani bunun bir e, açıklaması yok. E, işte e, bütün bunlarda e, yanlış algıların e, ve e, e, politikaların ürünü bu ne, nereden kaynaklanıyor dersiniz? Aslında hani gözükmeyen şiddet var ya, işte oradan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Altyapıda bu zihniyet yatıyor. Erkek egemen zihniyetin her yere e, egemen olması. Ve e, tabii ki e, bu doğrultudan hareketle de bize algılatılan bu.
İşte bu erkek egemen zihniyetin her şeye hakim olmasının bir altında da anneler çocuklarını yetiştirirken kız çocukları ve erkek çocukları arasındaki e, dengeyi de iyi sağlamaları gerekiyor.
Yani tabii ki, tabii ki. Yani. Hı hı. Kes.
Orada da geçmişten günümüze yapılan eksiklikler bunun neticesi olabilme ihtimali kuvvetli.
Tabii. Oğlum sen su ister misin veya hangi yemeği istersin? Kızım git abine su getir. E, işte e, bakar mısınız? Kadın da kadına bunu yapıyor.
Hı hı.
Yani en basit, en e, güncel bir şekilde ortaya koydum. E, bir, bir küçük kesittir bu yani. Evlerdeki küçük bir kesittir.
Peki resimlerinizde ne yapıyorsunuz? Mesajlarınız ne oluyor sevgili Rıdvan Özgür?
Yani e, şimdi Serpil Hanım, e, kadın e, insanlık tarihiyle birlikte var olan bir e, şey ve bu gerek dinsel yapılar, gerek toplumsal yapılarla, e, farklı kültürel yapılarla, farklı kültürel kodlarla kadına hep bir görev, hep bir şey biçilmiş. E, aynı şekilde sanata da konu oluyor. Ama e, şimdi şeye baktığımızda mesela eski Yunan'da kadına e, bir tanrısallaştırma, tanrıça rolü e, verilirken e, İslamiyet öncesi e, şeye bakıldığınızda kad- e, kız çocuğa sahip olmak bir utanç kaynağıydı.
Hı hı.
E, şimdi toplumumuzda e, daha ataerkil, anaerkil bir şeyden evrilerek ataerkil bir yapıya e, ulaşmış bir e, toplumumuz var aslında ama e, yine de erkek e, daha şeydir bizde. E, erkeğe e, oğlum karnın acıktın mı e, diye sorulur.
Kıza da kalk yemeği hazırla.
E, kızımızı e, kalk yemeği hazırla deriz.
<laughs>
Yeah.
Bu mesela Avrupa e, toplumlarında bu kadar şey değildir. Daha e, şeydir. O yüzden diyorum hani e, gerek dini, genel kültürel, e, genel e, gerek toplumsal kodlarla e, farklılıklar göstermektedir. Ama kadınlarımızın çektikleri e, sıkıntılar aslında e, birçok e, yerde ortak. E, hep ikinci plana itilmiş. E, cinsel kimlikleri e, dolayısıyla ikinci bir cins olarak algılatılmış maalesef ki. E, biz aslında e, çalışmalarımızı yaparken e, şimdi sana, e, kadın bir sanat objesi haline geliyor biz e, şeylere, e, eserlerimize konu ettiğimiz zaman e, ve bir ilham kaynağına dönüştürüyoruz. E, maalesef ki şu dönemde e, şiddet içerikli bir şekilde e, konu etmemizin sebebi e, ne biz de istemezdik ama maalesef ki bunu e, bir şekilde göstermek de istiyoruz çalışmalarımızda ve yeni bir şey koymuyoruz aslında. Yeni bir e, kadına arkadaş biz bulduk bunu, e, Kadına şiddet var diye bir şey değil. Biz aslında gözler önünde olanı daha görünür kılmak adına bu sergileri, bu şeyleri, e, organizasyonları, sergileri düzenliyoruz ki üzerimizdeki, e, omuzlarımızdaki bu sanatçı sorumluluğuyla e, bir şeyler ortaya koyabilir, bir farkındalık yaratabilirsek iyi olur.
Evet, koyalım. Ve e, geçen programda da konuştuğumuz bir şey var. Özellikle sizin sanat galeriniz adına söylenebilecek. Halkla buluşmasını sağlanacak bir yerde olması. Yoksa bütün bunları yaparsınız, bizler geliriz, izleriz. Zaten farkında olanlar izler. Önemli olan bunların ulaşamaması. Onlar... <laughs> Peki, hemen e, Murat Bey, siz de seramik sanatçısı olarak e, özellikle objelerde e, mesaj noktasında neler planlıyorsunuz? Kadın adına olabilir, insanlık adına olabilir.
Yani tabii e, ben genelde e, seramik formu e, biraz daha e, şey yuvarlak formlarda olduğu için e, özellikle <clears throat> çömlekçi tornasından e, vazo formlarını e, bayan formlarına çevirmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Önümüzdeki günlerde yapacağım çalışmalardan. Ben de merakla bekliyorum bakalım neler çıkacak.
Neler çıkacak diye merakla bekliyorsunuz. Evet, özellikle sanatta bizim sözümüz varsa ve mesaj verme kaygısı içindeysek mutlaka bunu halkla buluşturmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunun altını çizer misiniz?
Tabii ki. E, şimdi e, yıllardır e, bizim politik e, baktığımızda e, ülkemize e, sanat ve e, sanatçı e, bir tarafta, toplum bir tarafta.
Hı hı.
Halbuki toplumun e, içerisinde sanat var olmuş olsa, sanatçıyla birlikte var olmuş olsa belki bu kadar şiddet, bu kadar e, çirkinlik, e, belki bu kadar kirlenmişlik olmayacak.
Belki bu kadar kirlenmişlik olmayacak yeryüzünde. Evet.
Çünkü sanat gerçekten bir devrimdir insan için.
Hı hı.
E, ve e, sanatın e, getirdiği estetik, e, sanatın getirdiği e, üst seviye, e, insanı erdemli hale getiren bir yapılanmaya e, götürür.
Hı hı.
İşte bu noktada e, sanat e, insanla birdir, var olmalıdır, vardır. Zaten insanla var olmuştur. İnsan e, olmadan sanatın olması zaten mümkün değil. E, işte dediğimiz gibi aynı felsefe gibi, inanç sistemleri gibi. E, o e, belli politikalar, e, egemen politikalar o yüzden sanatla halkı ayırmaya çalışıyorlar. Hep bunu yaptılar, hep bu yapıldı.
Hı hı.
E, ve günümüzde de bu devam etmekte tabii ki. Bu noktadan hareketle de biz diyoruz ki hayır, e, sanat halktan bağımsız değildir, tam içindedir, onun merkezindedir. Çünkü merkezinde insan vardır.
Hı hı.
Onun içinde E, bu kadar şiddete hayır diyebilmek için sanat en güzel çözümlerden birisidir.
Bütün iyilikleri ve güzellikleri anlatabilmenin yollarından biridir sanat, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Yani bu anlamda e, tüm ülkelerin politikaları sanat üzerine olsa ve sanatla insana ulaşma gayretleri olsa gerçekten onlar bunun...
E, aynen. Evrensel bir güzellik bütünü olarak ortada olacağız.
Hı hı.
Ama dediğim gibi egemenlik, iktidar hırsı ve duygusu bu güzellikleri yok etmek yolunda hızla ilerliyor. Bunu işte şiddet, görsel şiddet veya düşünsel, işte duygusal şiddet, her türlü şiddetle yapıyor.
Hı hı.
Biz de diyoruz ki bu şiddete karşı biz de sanatla kılıçlarımızı, yani kılıçlarımız bizim fırçalarımız, efendim tornamız, işte hamurlarımız, çamurlarımız, dokuma iplerimiz, bunun renklerimiz ve insanlarımız, halkımız.
Hı hı. Evet. Peki biraz e, atölyenin e, Haziran ayına kadar, atölyenin diyorum sanat e, galerisinin Haziran ayına kadar yoğunluğunu biliyorum. Çünkü her güne özel e, ya da her haftaya özel bir çalışma var. Bunu anlatabilir misiniz?
Evet. Tabii ki e, sürekli sergilerimiz var. Ayın yirmi sekizinde tekrar kadını, kadın konseptli bir sergimiz daha olacak. E, ismi Kadınım. Hem kadın e, sanatçıların kadınım diyebilecek, kendi cinslerine sahip çıkıp benim cinsel kimliğim üzerinden e, hiçbir sömürü yapamayacaksınız, işte ben buyum diyebileceği. Hem de erkek sanatçıların kadınım deyip kadına sahip çıkıp işte onlardaki algıyı ortaya koyacak çalışmalar yapılması adına Kadınım sergisi var.
Hı hı.
E, bu gene farklı disiplinler arası bir sergi olacak. İşte e, heykelinden, seramiğinden, işte e, resim, e, birçok alanı kapsayacak bir sergi olacak. Arkasından iki kişisel sergi e, geliyor. Farklı bir Bodrumlu bir sanatçımız gelecek. Arkasından Bozcaada'dan bir sanatçımız gelecek. Daha sonra da <clears throat>
Daha sonra da kalalım isterseniz yavaş yavaş sindire sindire anlatalım.
evet.
Bu tarafı da kaçırmayalım istiyorum. Ee, siz Rıdvan Bey, Simla Hanım'ın söyleyeceklerine bir eklemeniz var mı? Bu Haziran ayına kadar planların ve programların dolu olması sanat adına sevindirici bir şey mi?
Evet, yani e, daha önceki programda da bahsetmiştik.
Hı hı, bahsettik evet.
Hani e, Simla Hanım'ın e, galerisinin üstlendiği misyon Bursa'da e, çok ayrı bir yerde aslında. Hani e, özel bir galeri olarak e, sadece bu işin ticari kısmıyla değil, e, aynı zamanda sosyal sorumluluk yönüyle de e, işleri, çalışmaları devam ettirdiği ölçüde Bursa'nın e, sanatsal e, şeyine çok katkısı olacaktır. Ve yani e, hız kesmeden e, bu çalışmalara ve projelere devam edeceğiz. E, ve inşallah e, bu e, çabalarımız doğrultusunda aslında şeyi de istiyoruz. Bursa'da daha fazla özel galerinin de ortaya çıkmasına umarım ön ayakına umarım ön ayakta olabiliriz böyle.
Ortaya çıkması, çıkması ki e, bunlar çoğaldığı süre içinde o az önce söylediğimiz halkla bütünleşmede çok daha kesinlik kazanmış olacak.
Evet. Aynen.
Şimdi.